Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir U S D T bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Öncelikle siteye nasıl kayıt olunur size ondan bahsedeceğim. Ardından da sisteme giriş yapıp yatırımımızı yapacağız. Sonrasında da sistemle alakalı sizlere biraz bahsedeceğim şeyler var. Onları söyleyeceğim. Ardından da videoyu bitireceğim. Siteye kayıt olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan şu anda benim olmuş olduğum linke giriyorsunuz. Girdikten sonra Select Area Code kısmına gelip buraya Türkiye yazarsanız direkt doksan numarasını buluyorsunuz. Ardından doksan yazdıktan sonra buraya gelip doksan yazmadan veya sıfır yazmadan direkt buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ardından buraya bir şifre, çekim şifresi yazıyorsunuz. Sign up deyip kayıt oluyorsunuz. Hemen ben login diyerek buraya kendi telefon numaramı gireceğim şu şekilde. Bakın şu şekilde giriyorum. Ardından gelip buraya kendi şifremi giriyorum. Ve sonrasında tek yapmam gereken şey sign up butonuna basmak. Success dedi zaten direkt. Şu anda sisteme giriş yaptık. Şimdi sisteme giriş yaptıktan sonra bizlere burada G R defi ile alakalı bilgiler veriyor. İşte maksimum kazancın yüzde altıya kadar çıktığını söylüyor burada ve kendi Telegram kanallarından, Telegram yardım hatlarından vesaire söylüyorlar. Bakın şu anda on bir bin kişi varmış gruplarında. Kendi yardım hatları burada. Onun dışında WhatsApp yardım hatları var. Bakın yine WhatsApp'tan da iletişim sağlayabilirsiniz. Şimdi günlük kazançlara gelecek olursak beş ile beş bin dolar arasında yüzde üç, beş bin ile elli bin arasında yüzde üç buçuk, elli bin ile yüz bin arasında yüzde dört, yüz bin ile iki yüz bin arasında ise yüzde beşlik bir kazancımız oluyor ve en yüksek kazanç dediği gibi sitenin iki yüz bin dolar üzeri yatırımda yüzde altı kazanıyoruz. Onun dışında da herhangi bir şey yok. Burada kendi işte, e, başka platformlarda paylaşım yaparak referans kazancı elde edebileceğimizi söylüyor. Details kısmına geldiğimizde ise burada bildirim olarak görebiliyoruz. on dört Mayıs'ta yayınlanmış, yani dün site aktif olmuş dostlar. Yani dün site çıkmış. Onun da bilgisini vermiş olayım. Herhangi bir problem yok. Sistem dünden beri ödeme yapıyor ve güzel yatırımlar da almaya devam ediyor. Tabi bunlar fake olduğunu biliyorsunuz zaten. Her site yapıyor bunları. Burada işte yine kendi en iyi olduklarını falan söylüyorlar. Burada yine G R defi ile alakalı detaylıca bilgiler var. Onun dışında buraya bastığımızda bir şey oluyor mu? Olmuyor sanırsam. Şöyle basarsak, Details'a basarsak trade kısmına yönlendiriyor. Trade kısmında her yirmi dört saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin yüzde üçünü veriyorlar ve bu verdikleri tronlar sayesinde, U S D T'ler sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Exchange kısmına geldiğimizde ise burada işte çekimleri yapabildiğimiz kısım var. Tabi buraya girmeden önce diğer kısımlara bakalım. Şöyle home kısmına geldiğimizde farklı bir şey var mı diye bakacağım. Şöyle buraya details'e bastığımızda about kısmına atıyor bizi. Şu an gördüğünüz üzere buraya attı. Başka herhangi bir şey yok. Bakın burada kendi şirketlerini vermişler. Burada kendi lokasyonları var. Yine buraya da bakabilirsiniz. Burada kendi şirket numaraları ve lokasyonları mevcut. Kendinize bakabilirsiniz. Company C E O'su James Dave olarak vermiş. Burada bize onları belirtmiş. Burada temel hesabımızdaki bakiyeyi, burada ise promosyon hesabımızdaki bakiyeyi görebiliyoruz. Telegram ve WhatsApp'tan iletişim sağlayabilmek için buraya bizi bırakmışlar. Onun dışında buradaki butona basarsak da yine buradan sistemle yardım hattıyla iletişim sağlayabiliyoruz. Canlı yardım hattıyla. Onun dışında buradaki butona bastığımızda V I P level kısmı var. V I P level kısmına geldiğimizde bakın burada beş ile beş bin arasında işte yüzde üç kazandığımız vesaire söylüyor. Burada günlük kazançlar referans kazancı olarak da bizlere yine burada vermiş. Tüm referans kazançları aynı diyor. Level birde yüzde on, level ikide yüzde beş C ikisinden de yüzde iki, yani A ikisinden yüzde on, B ikisinden yüzde beş, C ikisinden yüzde iki ve totalde de yüzde on yedilik bir referans kazancımız oluyor her level'da. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Tabii günlük kazançlar level'dan level'a göre değişiyor. Onun dışında bakın burada recharge kısmı var. Hemen şurayı kapatayım. Recharge kısmından yatırımları yapabiliyoruz. Burada sisteme işte buradaki U S D T adresini kopyalayıp direkt buraya yatırımımızı yapabiliyoruz. beş ila on dakika arasında sisteme yatırımın geçtiğini söylüyor. Ayrıca buradaki U S D T adresini buradaki Q R koduyla da inceleyip kopyalayabilirsiniz. Withdraw kısmı, çekim kısmı, bakın buradan çekimler yapılabiliyor. Basic'ten günlük çekimler, Promotion'dan ise referans komisyonlarını çekebiliyorsunuz. Onun dışında dostlar trading kısmı var. Trading kısmını zaten az önce söyledim. Bakın burada receive diyerek buradaki vermiş olduğu U S D T'leri toplayabiliyoruz. Team kısmına gelecek olursak team kısmında ise kendi takımımızı buradan anlık olarak görebiliyor ve takip edebiliyoruz. Onun dışında profit list kısmından kendi kar ve çekimlerimizi vesaire görebiliyoruz. İşte yatırımlarımızı vesaire görebiliyoruz. Notification kısmından bildirimleri görebiliyoruz. Share kısmında kendi bildirimimiz var. Yani referans linkimiz var. Bakın şöyle basayım. Burada kendi referans linkim var ve referans olayını da bizlere burada yine açıklamış. Onun dışında dostlar F A Q kısmı var, Rules kısmı var. F A Q ve Rules kısmında kendiyle alakalı bilgiler veriyor bizlere. Bunlara kendinize bakabilirsiniz. Burada minimum yaşın on sekiz olduğunu söylüyor. Yani on sekiz yaş ve üzeri kişilerin kullanması gerektiğini söylüyor bu siteyi. Onun dışında farklı bir şey vermemiş. Şimdi dilerseniz hemen bir sisteme yatırımımızı yapalım. Recharge kısmına bastım. Burada vermiş olduğu U S D adresini kopyaladım. Şöyle Tron hesabıma geldim. Tron değil U S D T yatırıyoruz. Send dedim. Buraya bunu yapıştırdım. Next dedim. Ardından buraya gelip on yazdım. on dolar yatıracağım. Sign dedim. Ve şu anda yatırımımızı yaptık. Fee ücreti sekiz nokta yirmi dokuz Tron dedi. Done dedim. Şu anda bakın benden hem Tronlar düştü hem de U S D T'ler düştü. Şöyle bir recharge complete'le basalım bakalım gelmiş mi yatırımımız. Evet. Onaylama olduğu an direkt sisteme yatırım geçiyor dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz eğer çekim hakkı sunuyorsa bizlere çekimimizi yapalım. Şöyle hemen geleceğim buradan. Withdraw'a basacağım. Bakın burada direkt çıkmıyor. Bunu çıkartmak için Receive Interest on the Base Account'a basıyoruz. Bakın vermiş. sıfır nokta otuz Tron'u şöyle confirm diyerek çekilebilir bakiyeme aktardım. Hemen şöyle geleceğim. Withdraw'a basacağım ve sıfır nokta otuzu çekebiliyorum. Herhangi bir fee ücreti de kesmiyor. Yani fee sıfır diyor. U S D T adresini gelip buraya yapıştırıyorum. Ardından çekim şifremi giriyorum. Ve sonrasında transfer diyerek çekimi yapıyorum. Bakın success dedi ve şu anda bakın ilk çekimden sonra buraya U S D T adresimiz kaydedildi ve bu şu anda değişmiyor gördüğünüz üzere. Burada da zaten onları söylüyorlar. Bakın herhangi bir şekilde değişiklik olmayacağını vesaire söylüyor. Bilginiz olsun. Yani ona göre kendi adresinizi buraya koyun. Ve withdrawal time'ı yirmi dört saate kadar sürebildiğini söylüyor ve bunun da nedeni withdrawal'ların manuel yapıldığını söylemiş. Yani manuel bir şekilde çekimler bize veriliyor. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ödeme geldiğinde tekrardan video açacağım. Hemen geliyorum. Dostlar yeniden karşınızdayım şu anda. Sistemden ödememizi aldık. Bakın otuz sent. Şöyle on beş, on altı, on altı otuz ikide gelmiş. Yani yedi dakika önce hesabıma ulaşmış. Herhangi bir problem yok. Sistemden güzel bir şekilde ödememizi aldık. Eğer siz de bu şekilde ödeme almak isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmından veya yorumlardan sisteme giriş yapabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Bakın bu şekilde Historical Record kısmında da Withdrawal Successful olarak gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Güzel bir şekilde sistem ödemesini yaptı. Yaklaşık dört beş dakikada hesabımıza geldi ödeme. Herhangi bir problem olmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir.
Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve sizlere söylediğim şeylere yatırım yaparken dikkatli olun dediğim gibi ve sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca üzüleceğiniz miktarlarda kesinlikle bu tür sitelere yatırım yapmayın. Sonucunu kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Peace out.